Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün hiç şeker kullanmadan kahve yanı atıştırmalığı hazırlıyoruz. Sadece meyve ve kuru yemişlerle yapıyoruz. Herkesin kendi imkanları doğrultusunda hazırlayabileceği çok sağlıklı bir tariftir. Çayınızın, kahvenizin yanında lokum ve çikolata tüketmektense bu tür sağlıklı bir atıştırmayı tercih edebilirsiniz. O zaman buyurun tarifimize geçelim. Tarifimizde kullanmak için hurma ve kuru yemişleri bu şekilde hazırladık. Kuru yemiş olarak fındık, ceviz, fıstık, birazcık Antep fıstığı, susam, yani evinizde hangileri varsa onu kullanıyoruz. Hurmaların üzerine ılık su döküyorum ve yaklaşık 10 dakika kadar suda bekletelim. Şöyle birazcık da kuru üzüm var. Kuru üzümün üzerine de birazcık yine ılık su döküyorum. Tamamen üzümlerin şişmesi için, daha yumuşak kıvam alması için yapıyoruz. Daha sonra tavayı ocağın üzerine aldım. İçerisine 2 dolu yemek kaşığı susamı ekleyerek susamları birazcık kavuralım. Ama çok fazla yakmayalım. Bu şekilde sürekli karıştırarak hafiften pembeleşene kadar kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar kavurmam yeterli olacaktır. Susamları içerisine kullanmayacağım. Bugün sadece dışını bulamak için kullanacağız. Hemen kavurduğum susamları başka bir kabın içerisine aktarıyorum. Çünkü tavada bırakırsam daha fazla kavrulur ve susamlarımız yanar. Daha sonra yine aynı tavanın içerisine 3-4 tane kadar ceviz, bir avuç kadar fındık, yine birazcık kaju fıstığı, yer fıstığı, birkaç tane badem vardı elime, bademleri de ekliyorum. Birazcık yine kabak çekirdeğinin içini koyuyorum. Şöyle birazcık da Antep fıstığı. Ben bu kadar kuru yemişi kullandım ama siz evinizde hangileri varsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Kısacası bütçenize göre, yani evinizdeki olan kuru yemişlere göre hazırlayabilirsiniz. Zaten bu karışım oldukça fazla oluyor. Yani ben bir kısmını hatta ayırdım. Hepsini kullanmadım diyebilirim. Şöyle karıştıra karıştıra kuru yemişlerimizi birazcık kavuruyoruz ama çok fazla değil. Ocağımın altı da orta ayarda açık, çok harlı değil. Sadece kuru yemişlerin nemi gitsin, biraz daha böyle çıtır çıtır olması için bu işlemi yapıyoruz. Daha sonra tahtanın üzerine alıyorum kavurduğum kuru yemişleri. Şöyle bir bıçak ile birazcık küçültelim. Çünkü cevizleri bütün bütün olarak koymuştuk. Şöyle iri parçalar halinde olanları birazcık kırıyorum.
Gerçekten çok sağlıklı bir atıştırmalık tarifidir. Özellikle çayınızın, kahvenizin yanında böyle canınız tatlı istediğinde hemen bir tanesini yediğiniz zaman sizin tatlı ihtiyacınızı gideriyor. Üstelik içerisinde un olmadığı için, şeker ve nişasta olmadığı için daha da sağlıklı oluyor. Yani biz sadece şeker ihtiyacını burada hurmadan karşılıyoruz. Hurma sayesinde hem şekerimizi birden yükseltmiyor hem de böyle şeker hastaları dahi kolaylıkla tüketebiliyor. Ama tabii ki belirli miktarda. Evet, kuru yemişlerimizi bu şekilde küçülterek doğradık ve bir kenara alıyorum. Suda beklettiğimiz kuru üzümleri bir süzgecin içerisine alarak mutfak robotumun içerisine ekliyorum. Hurmaları da yine süzgeçten geçirelim ve çekirdeklerini çıkartarak mutfak robotunun içerisine ekliyorum. Zaten şimdi hurmanın tam zamanı diyebilirim. Ramazan ayı yaklaşırken bütün marketlerde hem fiyatı çok uygun hem de böyle çok miktarda bulunuyor. Yani kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Öyle çok pahalı olan hurmalardan kullanmanıza gerek yok. Fiyatı uygun olan ekonomik hurmalardan kullanabilirsiniz. Çünkü biz hurmaları bu şekilde mutfak robotundan geçireceğiz. Tamamen püre kıvamını alana kadar mutfak robotunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi püre kıvamına getirdiğimiz hurmaları büyükçe bir kasenin içerisine alıyorum. Kıvamını görüyorsunuz, çok yumuşak bir kıvamda değil. İçerisine kavurduğumuz kuru yemişlerini ekleyelim. Hurma ile kuru yemişleri şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bu aşamada isterseniz elinize bir eldiven giyerek elinize de karıştırabilirsiniz. Çok daha kolay olacaktır. Şöyle tezgahımın üzerine bir tane tahta koyuyorum. Üzerine bir buzdolabı poşetini açtım. Dilerseniz streç film de kullanabilirsiniz. Ama streç film çok ince olduğu için ben buzdolabı poşeti kullanıyorum. Poşeti açtıktan sonra üzerine şöyle susam serpiyorum. Yani daha önce kavurduğum susamları serpiyorum. Hazırladığımız atıştırmalıkları susama bulayacağız. Yani dış kısmı susam mantolu olacak. Hazırladığımız karışımı susamların üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tamamını koyalım. Sonra poşeti bu şekilde sararak rulo şekline aldıralım. Diğer tarafından da üzerine kapatıyorum. Güzelce rulo şeklinde sarıyoruz aslında.
Sararken yuvarlak bir şekil olmasına özen gösteriyorum ki kestikten sonra da çok daha güzel bir şekilde dursun. Şu uç kısmını da düzelterek her tarafın eşit kalınlıkta olmasını sağlayalım. Elimle ileri geri hareket ettiriyorum. Daha düzgün ve yuvarlak olması için kenarlarını iyice kapatıyorum. İsterseniz buzdolabının alt kısmında 4-5 saat kadar bekletin ya da 1 saat kadar difrize koyup biraz daha böyle soğumasını ve sertleşmesini sağlayabilirsiniz. Evet, yaklaşık 2 saat kadar ben buzdolabında beklettim. Şimdi hazırladığımız atıştırmalıkları kesiyorum. Keskin bir bıçak ile dilediğiniz kalınlıkta hazırlayabilirsiniz. Şöyle 1,5 santim genişliğinde olacak şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi içi bol kuru yemişli harika bir tarif. Ben bugün tarifimi bu şekilde hazırladım ama siz isterseniz yuvarlak küçük toplar şeklinde hazırlayıp susama da bulayabilirsiniz. Tamamen şekli, görüntüsü size kalmış. Gördüğünüz gibi çok güzel atıştırmalık hazırladık bugün. Çayınızın, kahvenizin yanında damaklarınızı şenlendirecek harika bir tariftir. Lokum veya çikolata tüketmektense böyle sağlıklı atıştırmalıkları tercih edebilirsiniz. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Hiç şeker kullanmadan sadece meyve ve kuru yemişlerle hazırladık. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyip sevdiklerinizle tüketebilirsiniz. Bu arada kanalıma ücretsiz olarak abone olup küçücük bir beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.